Evet, bildiğiniz üzere Instagram'a erişim yasağı getirildi. Ne zaman açılacağı da meçhul. Bununla ilgili vatandaşlar mağdur olduklarını dile getiriyorlar. Esnaflar satış yapamıyor, influencerlar tanıtım yapamıyor. Vatandaş ne düşünüyor? Sizin için sorduk.
Instagram şu anda yani dünyada da Türkiye'de de olduğu gibi sosyal ticaretin de döndüğü bir yer olduğu için ister istemez bizim gibi esnafları, butikleri, mağazaları da etkiliyor. Çünkü güncel olarak paylaşımlar yapılıyor. Onlar, insanlar artık bir telefona çok yakın olduğu için, bir tık kadar yakın olduğu için reklamlar orada döndü, dönüyor. İşte sergiliyoruz, mankenler, ne bileyim çekimler yapıyoruz. Orada gördüklerinde tabii ki e, geri dönüşleri ya mağazadan oluyor ya Instagram'dan hani mesajla oluyor. Tabii ki esnafları da çok etkiliyor. En çok etkilenen yerlerden biri sanırım butikler, mağazalar, giyim mağazaları olduğunu düşünüyorum. Bizi de şu süreç inanın bizi de etkiledi. Merkezimiz de aynı şekilde. Ee, bu durumda ne yapıyoruz? Diğer sosyal medyaları kullanıyoruz. Facebook, Twitter. Instagram kadar e, bu yararlı olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Instagram daha bu konuda aktif. Yani bir an önce açılması hem bizler için e, hem de buradan e, ülke içinde tabii ki hem de buradan e, ticaretle uğraşan insanlar için de çok önemli. İnşallah bir an önce açılmasını biz de umuyoruz. Gelen haberlerde o şekilde sanırım ama inşallah açılır bir gün yarın.
Görüşmelerin olumlu olduğu konuşuluyor.
İnşallah açılırsa tabii ki e, siz de diyorsunuz zaten belli bir miktarda bir nokta dokuz milyar diyorsunuz. Bunlar az bir paralar değil. E, bu pastadan bizim de paylarımız azalıyor. E, o yüzden bir an önce açılması bizim için de, ülkemiz için de, e, bu piyasa için de iyi olur olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Yo, alışveriş yapmıyordum. Yapıldığını da bilmiyordum. İlk defa sizden duydum.
Instagram'da alışveriş yapıldığını bilmiyorsun.
<laughs> Maalesef.
Instagram'dan yani satış yapan insanlar vardı, esnaflar. Şu an onlar kan ağlıyor.
Yani Trendyol vesaire başka yollar denesinler. Yapacak bir şey yok.
Toplumu bozuyor bence.
Milyar lirayı. Instagram toplumu
Toplumu bozuyor. Gerek yok yani. Her kapatılması işte da.
Peki çözüm ne?
Kapatıldı bitti yani.
Yani kapatılmasından memnunuz.
Memnunum.
Ama demin V P N'e giriyorum dediniz.
Giriyorum bir şey işime düştüğü için giriyorum. Davetiye araştırıyorum, bundan dolayı girdim.
Peki esnaf, vatandaş nasıl, ne yapmalı?
Facebook'a dönsün. Facebook var. Instagram'ı kullanmasın. Facebook'a dönsün. Yani sadece Instagram olması mı gerekiyor? Ya ben Instagram'ı kapatılmasından memnunum. Yani benim Instagram'da pek bir işim olmuyordu. Kullanmıyordum o kadar fazla yani.
Buradan işte para kazanan insanlar vardı. Influencerlar, butikler, günlük buradan belki
Evet. Onlar yine devam ediyorlar para kazanmaya V P N aracılığıyla. Yine videolarını her şekilde işlerini yürütüyorlar bence.
kitleye ulaşabiliyor mu sizce, doğru kitleye?
Yani şu an aslında kullanabilen kullanamayan arasında ki fark şöyle oldu. Bilen kullanıyor, bilmeyen kullanmıyor. Yani arada bir şey oluştu öyle bir.
Yani ben kullanılmaması taraftarıyım.
Biz ürünlerimizi, satın aldığımız ürünleri Instagram'dan paylaşarak tanıtıyoruz müşterilerimize. Instagram takipçilerimiz de mağazamıza gelip bu ürünleri görebiliyor. E tabii şimdi Instagram kapanınca biz ürünlerimizi tanıtım yapamıyoruz. Yeni aldığımız ürünleri de tanıtamayınca da müşterilerimiz gelemiyor buraya. Bu bizi oldukça etkiledi tabii ki. İşlerimiz yani yaklaşık yüzde elli düştü diyebilirim bunun yüzünden.
Hı hı. Bunun Türkiye ekonomisine de bir e, kaybı var.
Tabii ki etkisi var. Biz Instagram'a satış yapmıyoruz ama satış yapan bir sürü insan var. Onları daha çok etkilemiştir. Instagram danışmanlığı yapan insanlar var. Bunları aşırı etkilemiştir. Yani büyük bir kayıp bence bu. Bir an önce açılması lazım. En azından bizim gibi ticaret olarak yapan insanlar için.
Ya sonuç olarak bana göre influencerlar da çok ağzıma gelmiş gibi hissettim. Ee, influencerlar da ücret alamıyor. Ben de ürün tanıtımdan yararlanamıyorum ki küçük butikler de bu durumda çok fazla zarara uğradı. Aksine Twitter'ın vesaire kullanımı daha çok arttı. İnsanlar bence şu an yokluğunu çekiyor. Çünkü sosyalleşme alanı gibi bir şey Instagram. Kapatılması bana göre çok saçma geldi.
Instagram'a gelen erişim yasağı ile ilgili güzel bir içerik hazırladık. Oldukça emek sarf ettik. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu konuyla ilgili vatandaşların bazıları mağdur olduklarını dile getirirken bazıları da memnun olduklarını söylüyorlar. Instagram'ın kapatılması gerektiğini söylüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.